Arkadaşlar, Denizhan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ve bugün sizinle yeni bir zombi oyunuyla karşınızdayız. Bugün seçeneklerimizden bir tanesi değişik. O da mayın. Size göstereceğiz onu.
Hmm. Evet arkadaşlar, Denizhan'ın Günlüğü kanalına Denizhan'ın dediği gibi hoş geldiniz. Zombi oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı lütfen unutmayın.
Kamera bozulmuştu arkadaşlar daha önce, o yüzden çekemedik. Bugün çekeceğiz.
Evet. Peki, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, akşam bölümlerini oynuyorduk arkadaşlar, hatırlarsanız. Ee, gene ayçiçeğini aldım. Tek atanı aldım. Ee, mantarı alalım. Değil mi Denizhan?
Patates.
Patatesimiz her zaman gibi olmazsa olmaz. Mayını kullanıyor muyuz? Aslında çok kullanmıyoruz. Almaya gerek var mı? Buz atanı alalım. Bir de yine şu yiyen meyveyi, şey, sebzeyi alalım mı? Zombi yiyen sebzeyi.
Ama kapı gelirse şu.
Bombayı mı alalım ya da?
Hayır, kapılı gelirse şu köpük saçan vardı ya.
Köpük saçan onları çok iyi vurmuyor.
O zaman yiyen.
Kapılıları bence şu, evet, onunla kapılıyı çünkü tek seferde yiyebiliriz arkadaşlar.
Ha.
Peki başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Eyvah, bakın bir sürü de yer çıktı. Hemen şuraya bir tane ayçiçeği ekelim.
Ama mezarlık seyircimiz niye hiç yok?
O bir sonraki yerde çıkacak. Ücretsiz mantarlardan mümkün olduğunca çok kullanıyoruz arkadaşlar. Unutmayın.
Bak, bunların gözü var ve kalkanı var.
Evet. Ve artık bölümler çok zorlaştığı için arkadaşlar öyle beş altı bölüm geçip e, videoyu sonlandıramıyoruz. Birkaç bölüm geçtikten sonra sonlandırmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zorlaştı bölümler. Ama merak etmeyin, sizin için tüm bölümleri geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, benim buramda yara var çünkü çünkü buramı çarptım koltuğa yamalı oynarken arkadaşlar.
Eyvah. Evet.
O yüzden acıyor.
Bunu vurduk. Bunu vurduk Denizhan. Bak bu gitti. Şimdi yukarıdan bir tane geliyor.
Evet.
Bunu nasıl durduracağız? Hemen şuraya bir tane mantar koyalım.
Kurt mantarı. Kurt atıyor.
Şuraya bir tane ayçiçeği koyalım.
Hadi aç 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 aç.
Hemen arkasına bir tane daha koyalım ki ikisi beraber vursun. Anca durdururlar arkadaşlar.
Haber attı.
Oo, aşağıdan büyük olandan geldi. Onu nasıl durduracağız? Önüne bir tane bence hemen patates koyalım. Çünkü anca onu durdurur. Hemen arkasına bir mantar daha koyalım.
Çok komik.
Şuraya bir mantar daha koyalım. Savunmayı güçlendirelim arkadaşlar. Hemen bir ayçiçeği daha. Stratejimiz aynı. Önce ayçiçeklerini koyuyoruz. Sonra arkasına tek e, top atan bitkilerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra eyvah, kapılı gelmeye başladı. Kapılı gelmeye başladı. Nasıl yapalım?
Yiyen, yiyen, yiyen.
Nasıl yapalım? Şunu eğer e, yerse hemen buraya bunu koyacağım. Çünkü kapılılar gerçekten çok dayanıklı oluyor arkadaşlar. Yedi ve hemen oraya patates koydum. Bir tane daha gelirse hemen arkasına top atan koyacağım.
Aa, bu kapılar çok güçlüymüş.
Evet, top atanı da koyduk arkadaşlar. Şu an top atan başladı oraya atmaya.
Puh.
Kapısı parçalanmak üzere, bakın gidiyor.
Puh.
Az kaldı.
Bak patatesimiz burada kalmış.
Evet, aşağıdaki patates biraz üzgün surat oldu çok yendiği için.
Hala yeniliyor.
Ama yapacak bir şey yok. Özür dileriz patates. Sen bizim savunma hattımızsın.
O seni duyamıyor ki.
<laughs> Ama ben duyduğunu varsayıyorum.
Sadece şu. Ama sadece şu şu çiçekleri ve ikili atanlar ve buzlu atanlar duyabilir seni. Ve ve birli atanlar duyabilir.
Hmm.
Ve şu mantarlar.
Paraları da toplamayı unutmayalım. Eyvah, büyük bir zombi saldırısı geliyor arkadaşlar şu an.
Anneciğim.
Hemen şuraya bir mantar daha koyalım.
Tamam. Buradan da zombi çıktı.
Şu aşağıya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım.
Baba.
Şurası çok tehlikeli. Şurası çok tehlikeli. Burayı nasıl durduracağız? Hemen şu, eyvah, şuraya bir tane koyalım. Arkasına koyalım.
Patates.
Eyvah eyvah, şuradaki kapılı olanlar da geçmeye başladı oradan. Eyvah, işimiz çok zor.
Arkadaşlar.
Ne yapacağız Denizhan? Nasıl geçeceğiz? Nasıl durduracağız şurayı?
Baba az daha zombi evimizi yiyor diyebilir mi?
Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Hemen şuraya bir tane daha koyalım. Şunu şuraya koyalım. Hop, işte bu kadar.
Bak kapılıyı yiyince bu e, para çıkıyor sana.
Evet. Şimdi bu patatesi büyük olsa yiyecekler ama yerine hemen yenisini koyacağım. Evet, biri gitti arkadaşlar. yüz olunca hemen buraya bir tane de top atan bitki koyacağım ve yavaş yavaş da olsa bu zombiyi durduracağız. İşte bu kadar. Top atan zombi de geldi.
Topadan zombi mi?
Evet. Bunlar aslında bezelye topu atıyor. Evet, işte mezar sökücümüz geldi.
Mezar ya.
Bununla arkadaşlar ekranda istediğiniz yerlerdeki mezarlıkları silebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz.
Aa, işte Crazy Dave geldi tekrar. Bizim çılgın komşumuz. Ve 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 demeye başladı. Hmm, yedi yüz elli dolara bize bir şeyler tohum satmak istiyormuş. Tohum. Evet diyelim, alalım peki. beş bine daha bir şeyler verecekmiş. Hoşça kal vesaire dedi. Hmm. Oyunun ana menüsünde bitkileri falan yetiştirdiğimiz bir menü var. Orayı size daha sonra göstereceğim arkadaşlar. O oradan bize tohum satıyor. Orada bitkileri, çiçekleri yetiştirip para kazanabiliyoruz. Peki gene hemen bunu alalım. Bunu alalım. Hemen bunu alalım. Patatesimiz mutlaka olacak.
Bu zaten
Ee, buz atanı alalım. Bunu alalım. Üçüncü, sonuncu olarak ne alalım? Sen seç Denizhan.
ee, bence mezarlık sili.
Mezarlık sileni aldık. Peki başlayalım bakalım.
Mezarlık silici ilk önce kullanalım mı?
Mezarlık silici e, maalesef yetmiş beş güneşe kullanıldığı için şu an güneşimiz yok. Oyunun en başında bunu maalesef kullanamıyoruz. Ne yapacağız Denizhan? Bana akıl ver. Ben çok korkuyorum zombilerden. Eyvah, geliyor bir yerden.
Zombi diye bir şey yok.
Evet, aslında zombi diye bir şey yok arkadaşlar. Doğru söylüyor Denizhan. Ama ben şu an çok korkuyorum.
Sadece abuk zubuk çizgi film karakterleri onlar.
Ya.
Zombi karakteri. Aslında, aslında bunlar da gerçek değil, bunlar da film karakteri.
Kafası koptu. Tabii ki bunlar çizgi film karakteri, oyun karakteri bunlar.
Bunlar nasıl buluyorlar acaba?
Bilmem. Şuraya bir tane mantar koyalım bence. Yavaş yavaş.
Bak bir gün bunların filmini izleyelim mi?
Olabilir. Yavaş yavaş savunma hattımızı oluşturalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Aman yarabbi, zombi geliyor. Kafası koptu. Hemen şuraya bir tane daha güneş koyalım. Hemen bir tane ayçiçeği koyalım. Eyvah, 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 eyvah. Şuraya hemen bir tane mantar yetiştirmemiz lazım. Çabuk olmamız lazım. Maç başladı sayın seyirciler. Şu an son düzlükte gidiyor Denizhan. <laughs>
Ve ayağını her taraf.
Eyvah, eyvah, hemen şuraya bir tane koymamız lazım. Hemen koymamız lazım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi evet evet.
Yedi yedi mantar yedi. Yedi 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 mantar yedi.
Oh.
Hemen şurayı üçleyelim. Şuraya bir tane daha güneş koyalım.
Patates çıktı.
Oraya bir patates koymamız lazım. Yoksa orayı çok kötü yer. Hemen durduralım orayı.
Topatan niye hiç çıkmıyor? Topatan. Aa, to.
Şimdi top atanları koyacağız artık bu tarafa.
Topatan. Topatan.
Artık onları koyma vaktimiz geldi. Eyvah, şuradan bir tane geliyor.
Ha, mezarlık siliciyi gösterebilirdik ama
Şuradaki mezarlığı evet kaldıralım mesela. Bence de mantıklı Denizhan. Doğru söylüyorsun. Hop, şuraya bir tane daha koyalım. Eyvah eyvah eyvah, yukarıdan şey geliyor.
mezarlık silici.
Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor. Atladı. Atladı atladı. Hemen şurayı durdurmamız lazım. Arkasına bir tane koyalım hemen.
Mezarlık silici.
Çok tehlikeliler arkadaşlar.
Evet.
Özellikle bu elinde, e, sırıkla koşan zombiler, o sportmen zombiler çok tehlikeliler.
Baba mezarlığı silelim mi?
Çünkü engellerin üstünden atlayıp size doğru dümdüz gelmeye devam ediyorlar.
Para!
Evet, iki yüz yirmi altınımız oldu şu an. Ee, büyük bir zombi saldırısı geliyor. Bakalım ne yapacağız ilk bölümde.
Şurada hala.
Eyvah, şuradan geliyor. Şu, şu, şu.
Zırhlı atlama.
Eyvah, eyvah, yanlış yere koyduk. Eyvah, yanlış yere koyduk. Ee, hemen şunu kaldırıp şuraya bir tane patates koymamız lazım ki orayı anca tutarız.
Baba bunlar nugget'a benziyor ama.
Aynı Nugget'a benziyor bunlar ya. Çok komikler. Kapılı geldi bir tane arkadaşlar. O kapılıyı durdurmamız lazım.
Ne oldu?
Kap-, kapılılar, kapılılar çok güçlü.
Ne oldu? Hani bizi yenecektik?
Şu kapılıyı nasıl durduracağız Denizhan?
E, top atanlar durdurur.
Oraya bir tane daha top atan koyduk. Evet, bence de top atan bunu eninde sonunda durdurur. Bakın kapısı parçalandı zaten, az kaldı.
Baba bu senin evinin kapısı olabilir mi?
Yediği mantarın yerine hemen bir tane daha koydum. Olabilir. Şuraya bir tane patates koyarsak bu işi çözeriz.
Onu bugünlere saklıyordur.
Evet. Aşağıdan da bir tane bakın geldi kapı atan.
Ama senin evinin iki kapısı mı var baba?
Galiba iki kapısı vardı, evet. Dört tane buzdolabı vardı. İki kapısı, beş televizyon, otuz altı oturma odası vardı evinde. Nasıl olur ya öyle bir şey?
Öyle öyle ev mi olur kardeşim ya?
<laughs> Öyle ev mi olur kardeşim ya? Allah Allah.
Direkt on, oynalım.
Evet, şu mezarı uçuruyorum. Bakın arkadaşlar, mezarlığı oradan sildik.
Baba bu böyle yiyor mu mezarı?
Evet. Şimdi şuraya hemen bir tane patates koyalım. Oradaki savunma hattımızı da sağlamlaştıralım.
Baba ama niye hiç top atan, atan açılmıyor?
Şimdi birazdan yapacağız. Bir tane daha geldim mi hemen yapacağız. Eyvah eyvah, geliyor arkadaşlar. Bakın o yukarıdaki patates bitmek üzere. Oraya hemen bir top atan koyalım. O patatesi yediler, bitirdiler çünkü orada.
Baba şuradan bir tane geliyor.
Nereden? Evet, aşağıdan kapılı geliyor bir tane. Bunun karşısına hemen, e, bir top atan koymamız lazım.
Çünkü bunları yerse ayçiçeğini de yer.
Evet.
Ondan sonra e, e, bu bu mecburen e, şu e, bunu kaldırmamız zorunda.
Bir defaya mahsus buradaki çim biçme makineleri bizi kurtarıyor ama bir defaya mahsus. Bir daha kurtaramıyor. Şuraya hiç top atan koyamadık. Bence oraya da bir tane koyalım. Eyvah, şuradan bir tane. Eyvah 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 eyvah. Sporcu zombi geldi. Bu çok tehlikeli. Burayı hemen güçlendirmemiz lazım.
İki tane sporcu zombi.
Eyvah, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Hemen şöyle orayı durduralım.
Para. <laughs>
Hemen durduralım orayı. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli Denizhan. Şuradan da geçti Denizhan. Ne yapacağız Denizhan? Mantarı yiyor.
Yesin, top atan onu öldürür.
Kafası koptu.
Şuraya bir tane daha koyalım. Şuradaki mezarı da aslında uçurmamız lazım arkadaşlar ki şu savunmayı bir kademe daha ileri götürelim. Çok yakın duruyor çünkü bize. Hatta hemen uçuralım orayı.
Yiyor onu.
Aa, mezarlık sökücümüzü yedi zombi. Öyle şey mi olur yahu? Resmen yedi. Bildiğin mezarı sökerken yedi. <laughs> Hiç böyle bir şey görmemiştim doğrusu.
Baba. Zombi gelmeden önce.
Arkadaşlar şuraya hemen bir tane top atan koyacağım. Başka çarem yok.
Aa, bir sürü çıktı.
Eyvah eyvah, şuradan atladı bir tane geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Denizhan, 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 hemen şuraya bir tane koymamız lazım.
Hiçbir şey açık değil.
Şuraya da koymamız lazım bir tane.
Patates. Baba mezarlığı silerken o yedi.
Evet ya, zombi geldi bizim mezarlık sökücümüzü yedi.
Bak şöyle şöyle yapıyordu sonra.
Bu nasıl iş yahu? Ben hiçbir şey anlamadım. Şuranın arkasını üçleyelim.
Baba bu oyun tam bir şapşal.
Ya bu oyun çok acayip Denizhan gerçekten.
Baba adamlar bu oyunu tam bir şapşalca yapmışlar.
<laughs>
Yoksa zombiler mezarlık silici falan yiyorlar.
Tabii canım ya, nasıl yesinler? Şimdi şu mantarı yedikten sonra buraya da bir patates koyacağım. Koydum bile.
<laughs> Ha bu patates zırh olarak mı duruyor?
Evet, o bir nevi bizim kalkanımız, yani zırhımız arkadaşlar. Evet, bakın ne düştü. Bir kitap çıktı zombiden. Hmm, neymiş bakalım. Ya, karşılaştığımız tüm zombilerin listesini tutan bir nevi ansiklopedi gibi bir şey. Güzel. Bakın View Zombies dediğimiz zaman biz daha bu kadar zombiyle karşılaşmışız. Daha bir sürü zombimiz var karşılaşacağımız. Oo, gene geldi bizim çılgın komşu. <laughs>
Niye denizden yazmıyor?
Şu an yazmıyor. Galiba farklı bir mod oynatacak bize. Aa evet. Buradan kalkan zombilere direkt sopayı vurarak bayıltıyorsunuz arkadaşlar. Değişik bir mod oynuyoruz şu an. Bakın çıkan zombilere hemen vuruyoruz.
Hmm. Bak burada fare vurma gibi.
Evet, aynı fare vurmacı oyunu gibi.
Benim oynadığım fare
Hemen güneşleri toplayalım.
vurmaca gibi. Hop.
Bakın yukarıdan bunları, bunları vurarak hem güneş kazanıyoruz.
Baba fare gidiyor. Bak fare gidiyor.
Böylelikle çıkan, çıkan zombileri, mezarları ne yapıyoruz?
Fare. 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 Fare.
Temizleyebiliyoruz. Şuradaki mezarı temizlememiz lazım.
Fare.
Bu çok yakın çünkü.
Fare.
Hop, bir tane de buna vuralım.
Bak bura, buralar.
Hop, seni de buraya yakalayalım. Hop, seni de yakalayalım. Hop, seni de yakalayalım. İşte seni yakaladım.
Var mı başka? İşte burada.
Aa.
İşte burada.
Fare. Fare.
İşte burada. Ha, güneşleri topla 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 topla. Şuradakini hemen temizleyelim.
Aa, zombi çıkıyor, zombi çıkıyor, zombi çıkıyor.
Eyvah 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 eyvah.
Zombi.
Oo, çok yerden çıktılar Denizhan, ne yapacağız? Çok hızlandılar Denizhan.
Pot.
Hemen şurayı temizleyelim. Ne kadar çok mezar temizlerseniz o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü size yakın yerlerden çıkıyorlar dikkat ettiyseniz. Eyvah, al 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 hemen al. Hop. Şunu bir temizleyelim. Çok yakın çünkü.
Ben kirazla patlatabiliyor muyum?
Hop. Kirazla zombileri patlatabiliyoruz. Mezarlıkları patlatamıyoruz. Hemen şunu bir temizleyelim. Eyvah, şuradan yeni mezar çıktı bakın. Oo, kafasında hunililer gelmeye başladı.
Bu ne değil, duba.
Duba. Bu demektir ki kafasında kova olanlar da gelecek. Atlet olanlar da gelecek galiba.
Atlet yok ki.
Atlet dediğim sporcu yani. Sırıkla atlama sporcusu.
Ben merak etme, kapalı mouse.
Eyvah, şunları hemen temizlememiz lazım. Denizhan, çok korkuyorum. Bana yardım etmen lazım. Nasıl yapacağız? Şunu temizleyelim.
Hepsine vur. Aa geldi, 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 gel, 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 geldi.
Aa, geliyor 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 işte, evet evet, çok değişik bir mod arkadaşlar. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım.
Aa paramızı.
Hemen eyvah, hemen şunu temizleyelim.
Ama biz mezarlığı siliyoruz.
Evet bak, demir kovalılar da geldi.
Ama biz mezarlığı siliyoruz, siliyoruz.
Evet, yenisi çıkıyor değil mi?
Yenisi çıkıyor.
Hemen şunları temizlememiz lazım. Geliyorlar Denizhan.
Ya hadi. Ay ay ay.
Eyvah, ama bunların hepsini yavaş yavaş da olsa temizleyeceğiz. Ve son dalga arkadaşlar.
Başka yok mu?
Son dalgayı da geçtikten sonra eyvah, bir sürü demir kova kafalı zombi çıktı. Hemen şunları temizlememiz lazım.
Bu ne?
Hemen temizlememiz lazım.
Bu ne?
Ve gökkuşağı mantarı. Bu ne işe yarıyordu hatırlamıyorum. Bakalım.
Gökkuşağı mı yapıyor acaba?
Make zombies fight for you. Oo, buna dokunan zombi diğer zombilere saldırıyor arkadaşlar. Zombiyi bizim askerimiz yapıyor yani. Vay canına. Ne yap ne diyelim, ne yapalım Denizhan? Oynayalım mı? Devam edelim mi?
Ee, hayır.
Yoksa bu bölümü burada bitirelim mi?
Bu bölümü burada bitirelim.
Peki arkadaşlar.
Çünkü bunu hemen göstermeyelim. Bunu, bunu da yarın gösterelim.
Hı hı. Olur. Bunu da bir sonraki oyunda gösterelim.
Çünkü hepsini bir günde göstermek çok sıkıcı oluyor.
Allah Allah, doğru söylüyorsun. Oyun çok da uzadığı zaman bu sefer sıkıcı oluyor değil mi? Her şeyi tadına bırakmalıyız. Peki arkadaşlar.
Oyunumuz bu kadardı.
Evet.
Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.